Merhaba arkadaşlar, bugün size bir düşük sistemli bilgisayarlarda en azından oynanabilecek iki farklı oyun göstereceğim bu video için. İlki aslında tam olarak oyun değil de daha çok böyle bir emülatör tarzı bir şey. Bu EmuOS, Google'a EmuOS yazıp girebiliyoruz. Burada işte meraklısına bir şeyler yazıyor. Benim pek umurumda değil açıkçası. Burada ekranda gördüğünüz gibi eski oyunlar oynamanız için. E şimdi bilgisayarınız kötü olsa bile bu oyunları zaten indirip büyük ihtimalle oynayabilirsiniz ama ben hani şey, internetten boş yere indirmeyin. En azından bu sitede böyle güzel bir toplamışlar vesaire tarzı. Ve burada garip garip başka şeyler de, e, ne denir o programlar da var. Mesela aralarından birkaç tanesine bakmak gerekirse küçükken benim oynadığım internet kafede arkadaşlarla falan Quake üç Arena severdim zamanında. Sonrasında tabii pek bilgisayar alınca oynamadım ama tek başına fazla zevkli olmuyor ama yine de güzel. Hmm. Nasıl? Valla gerçek hayattaki gibi burada da oyuna bir şey oldu. Daha doğrusu siteye bir şey oldu. Aynen. Bir daha girelim. Daha demin böyle olmamıştı açıkçası. Daha demin oynamıştım. Şimdi oynayamadım ama. Şimdi bir daha bir Quake üç Arena'yı denemek istiyorum ben. Tamam. Site en azından çalışıyor. Loading Game U I. Hmm. Bu mikrofon şeyi. Ben aslında o kadar şu an bir şey de kullanmıyorum. Heh, şimdi oldu, tamam. Buradan multiplayer seçeneği falan da var. Büyük ihtimal böyle ne denir? Arkadaş... Oo. Bu kadar server buldum yani şu an. Garip. Da multiplayer'e basınca bir donmadı değil. Niye bilmiyorum. O yüzden biz biraz şimdi single player açacağız. Ya bu şey gibi böyle, yani benzetmek gerekirse fazla bir bilgim yok ama böyle Overwatch gibi zıplamalı falan bir şeyler. <laughs> Overwatch hakkında fazla bir bilgim yok. Ama yani böyle hareketli bir F P S oyunu en azından. Eğlenceli. Tabii küçükken online nasıl giriyorduk onu hatırlamıyorum. Bir ara yine denemiştim de becerememiştim. Heh. Map'ler yükleniyor.
Welcome to Quake three Arena. To pick it up, jump here to reach the armor.
Ses çok fazla geliyor. Sesi, sitenin sesini kapatacağım. Videoda sıkıntı olmasın diye. Şimdi heh. Ha, bu benmişim, okey. Şimdi başka ne silahlar alabiliyoruz? Gauntlet'imiz var, eldivenimiz. Ondan sonra machine gun'ımız var. Ki bu machine gun'ı çok severdim. Hala da severim. Bakalım bir yerlere gidelim. En azından botu falan bulabilecek miyiz? Aslında bunu böyle kurcalarsanız niye ölmüyorsun lan? Bizim takımdan mı yoksa? Allah Allah. Ha, ölüyormuş. <laughs> Tamam, zor ölüyormuş. Ya aslında bunu biraz daha kurcalarsak aslında nasıl böyle daha fazla bot ekleyeceğimizi falan bulabiliriz de ben şu an pek kurcalamak istemiyorum. Başka oyunlar da deneyeceğiz çünkü. Ha bir de şey yandan hani böyle Google Chrome üzerinden oynayabiliyorsunuz ya, en azından indirme zahmeti de yok. Çalıştırmak için belli böyle ekstradan G P U falan da istemeyecek ki zaten, nitekim açtığı oyunlar o kadar da böyle aman aman bilgisayarda iletecek oyunlar değil ama oynanır mı? Vakit geçirmek için bence güzel böyle ara sıra, en azından yaşı böyle biraz yirmilere yakınlar falan varsa nostalji yapmak için. Oh, perfect. Okay. Video kaydında mıyım diye donuyor. Çünkü ben daha demin oynadığımda bu kadar şahsen donmaya maruz kalmadım ki zaten aslında donacak bir olayı yok. Bir multiplayer'ı çok merak ettim ya. Daha demin burada iki yüz tane <laughs> falan sayıyordu. Acaba var mıdır cidden böyle bir girsek? Hmm. Modslar var. Oo. High Quality Quake. Load. Bakalım ne yapacak. Buralara ben de şimdi ilk defa girdim. Daha demin buraları sadece bir iki girip bir iki oyuna bakmıştım. Şurada bazılarınızın gözüne çarpmış olabilir. Şurada Minecraft var. Mouse'un olduğu yerde. O normal Minecraft değil. Garip. Şimdi başka ne mesela? Quake iki, Quake üç var. Half-Life bir var. Ee, Half-Life birde açalım. Şu an cidden niye böyle çözemedim? Biraz böyle yavaşlamış gibi ama hani görev yöneticisinden bakınca da o kadar çok bir şey kullanmıyor şu an. İnternetim yavaşladı büyük ihtimal. Hiç şaşırmam açıkçası. Öyle bir şey olduysa da.
Şimdi Half-Life Deathmatch Multiplayer. Bu demo, Extend demo, Retail. Bu yüz yetmiş megabayt. Çok fazla süreceği için biz buradan bir şunu indirelim. yirmi iki megabayt diyor zaten. Ne kadar uzun sürebilir ki? Hatta şöyle yapalım. Ben bunları bir indirmeye çalışayım ki inerse bakarız, oynarız. Ee, inmezse de zaten videonun devamında görürsünüz. Ben videoyu burada böyle bir kısa bir duraklatayım. Yani açıkçası biraz bekledim ama hani şuna bastım en azından. Bunu arkaya koyalım. Başka bir şeyler deneyelim. İnene kadar. Burada Doom bir, Doom iki, Doom üç var. Doom üçü merak ettim. Doom üçte ne var acaba? Bak Doom iki şu an cayır cayır. Ya bunun büyük ihtimal bir sebebi vardır ama ben çözemedim. Heh. Bu böyle okey. Klavyeyle oynuyormuşuz. New game. Ben neyle vuracağım bu arada adamlara hiçbir fikrim yok. Tamam, C T R L ileymiş. Onu en azından öğrendik. Ho, hiç zıplama yok muydu bunda? Ben vardı diye hatırlıyorum sanki ama bir ara böyle merakımdan Doom ikiyi oynamaya çalışmıştım da yokmuş. Oh, canları da topladık buradan. Güzel. E şimdi bu ne kadar hani dersin düşük sistemle de oynatır falan da böyle hani belki araları, aranızda böyle nostalji sevdalısı böyle eski oyunları en azından oynamak isteyen. Mesela şu an bu oyunların bazıları Windows on desteklemiyor ama böyle benim gibi bilgisayarı Windows on olanlar için en azından bir çözüm. Oynamak isteyen varsa diye. Neyse, Doom iki de böyle. Başka bir açılacak. Ha bu arada merak ediyorsanız diye Minecraft'ı da açıyorum burada. Half-Life bire bakalım. Bu kendi kafasında öyle kaldı neyse. Bu şey Half-Life'ın bayağı alfası. Yani bu. <laughs> Envanter yok. Blok koyabiliyoruz. Kıra... Oo. Ha, sağ tıkla blok koyma modunu alıp koyuyoruz. Sonra bir daha sağ tıkla kırma modu. Okey. Böyle küçük bir şey inşa etmeye çalışsam mı acaba? Hiç de bu build'le aram yoktur ama. Yapraklar nasıl gözüküyor çok merak. Oo, yaprak yaprak değil mi mübarek? Transparent bir blok. Minecraft'ta böyle. Ya aslında böyle bu böyle boş beleş vakit geçirmelik. Şahsen ben bunlara arada bakıyorum böyle. Rahat açılmıştı. Şimdi bir diğer oyunumuzu göstereceğim arkadaşlar. Diğer oyunumuz ise Krunker nokta i o.
Bunun için de cidden düşük sistem gerekiyor. Eski şey böyle, e, Intel H D grafik ekran kartı kullanan ve işlemcisi i üç iki çekirdekli olan bir bilgisayarda oynamıştım. Yani şunun da sesi biraz fazla gelecek, o yüzden kapatıyorum. Yoksa oyunların sesi var. Bu da böyle bir F P S oyunu. Ama işte burada mesela uçmak basit yani. Bir de adamlar biliyor. Ve bu da böyle, e, boş beleş vaktinizde oynayabileceğiniz. Vurdum. Aha, gördüm onu. Gitti oraya. Canınız rejenleniyor ama birisi vurursa kesiliyor. Bu round bitene kadar böyle, e, oynayabiliyorsunuz. Oyun zaten direkt açılış menüsü size bir oyun sunuyor. Klasik böyle bu oyunun parasından kazanabileceğiniz vesaire. Kazandığınız paralarla da burada spin atıyorsunuz. Hatta bize elli tane varmış. Basalım ne çıkacak. Yani şaşırmadık. Oo. Bu güzele benziyor. Bu şeyin mi? Aha. Bu adamınmış. Güzel. Bir de arkadaşlar burada Games'e basıp, Games'e basıp böyle insanların yaptıkları. Mesela benim favorilerimde olan C S bir altı Dust iki var burada. İlk girdiğinizde genelde ne denir o? Yani grafikler bir hatalı oluyor. O yüzden bir kere ölmeniz gerekiyor. Bir de şimdi çıkarsa göstereceğim. Ara sıra böyle serverlar açık olmadığı için bazı oyunlarım bulamayabiliyor. Niye öyle yapıyor bilmiyorum. Şu an kastığına bakmayın. Yüklenince geçecek hepsi. Heh. Bir kere de ölmemiz lazım. En azından şu elimizin kolumuzun düzgün gözükmesi için. Yoksa bir altıdaki elimizde kolumuza benziyor. Burada böyle bunny atarak uçabiliyorsunuz. Yani oyunda şey sınırlaması yok. Ve bayrak kapmaca modunda. En azından bu C S bir altı Dust iki için diyorum. De keşke birisine gidip ölebilsem şu an. Nerede acaba adamlar? Ya şimdi mantıken bayrak kapmaca olduğu için hepsinin bizimle aynı hedefe. Oo, adamlar orada fight veriyor. Bir dakika, başım döndü. Neyse koş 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 koş. Ya beni de öldürün ya. Heh, öldür moruk. <laughs> Ya otuz üç canım kaldı. Şimdi adam nerede doğmuş olabilir? Heh, vur. Tamam. Heh, grafikler böyle. Ya o işte bildiğin C S bir altı. Sağ tutup basınca bıçağı fırlatıyoruz ve elimizle kolumuzla birlikte gidiyor. Ama alamıyoruz geri yerden. O yüzden tekli ve tabancaya kalıyoruz sonra.
Q'da da yumruk var da oyunda yumruk gözükmediği için. E'ye basınca tabanca, Q'ya basınca kılıç ve silahı almak için de bir daha E ya da Q'ya basmanız lazım. Reload atabiliyorsunuz. Ondan sonra başka mesela bir iki adam daha vuralım. Başka düşük sistemli oyunlar istiyorsanız en azından ben bakıp böyle araştırdığım şeyler. Çünkü benim sistemimde çok yüksek bir sistem değil. Oynuyorum ara sıra. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olup like atıp da belirtebilirsiniz. Birazcık abone gelse fena olmaz aslında. Şimdi orada bir adam gözüktü ve bizim adam da onu öldürdü. Oyunda şöyle zıplayarak gitme muhabbeti çok güzel ya, böyle hızlı gidiyormuşum gibi hissettiriyor. Hele köşelerden atlayınca böyle tam hızlı. Oyun böyle arkadaşlar. Bu oyunun böyle farklı modları, game'leri gördüğünüz gibi çok çok var. Yani Roblox'un böyle her oyunun F P S şey olduğunu düşünün. Bir de kendi içinde böyle bir tryhard atabileceğiniz, en azından size oyun parası kazandıracak ciddi bir modu da var. Ee, Death Run'lar da var, parkur map'leri de var. Böyle şey serbest oyna, oyunlar da var böyle rastgele zombie defense falan gibi böyle kale, kale kuşattığınız ya da koruduğunuz garip garip oyunlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün göstereceğim iki oyun bunlardı. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.